Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İsrailoğulları içerisinde çöküntü şöyle başladı. Onlardan düzgün insanlar, hatalı, saldırgan, hak tanımaz kişilere uğradıklarında derlerdi ki, ya niye böyle yapıyorsunuz? Bu günahtır. Bu zulümdür. Yapmayın. Böyle derlerdi. Derlerdi ama öbürsü gün giderler yine onlarla yemeye, içmeye, ilişkiler kurmaya devam ederler. Allah onların kalplerini birbirlerine benzetti de lanete uğradılar. Ve aziz Peygamberimiz bu açıklamayı yapınca size bir ev ödevi verelim. Maide suresinin 78 ila 79. Ayetlerini okudular. Çünkü onlar kânû lâ yetenâhevne an münkerin fealû. Yaptıkları kötülükler üzerinde birbirlerini men etmezlerdi. Lebi'se mâ kânû yef'alûn. Onlar ne kötü işler yapıyorlardı. Sevgili kardeşlerim bakınız. Fazla bencil olmaya başladık. Çevremizle ilgilenmiyoruz. Bana ne? Hayır. Müslüman bana ne diyemez. Çevresindeki bütün insanlara bildiği ölçüde, bildiği hakikatleri anlatmak konumundadır. Bir kere, üç kere, beş kere, ölüm gelinceye dek namaz nasıl bitmiyorsa emir bil maruf da bitmeyen bir görevdir.